Konya İl Emniyet Müdürlüğü'nce huzur ve güven şehri Konya ilkesi doğrultusunda vatandaşların can ve mal güvenliğini sağlamak amacıyla yapılan uygulamalar devam ediyor. Asayiş Şube Müdürlüğü Motosikletli Polis Timleri Büro Amirliği'nce bir otuz Nisan tarihleri arasında asayiş ve narkotik olayları olmak üzere suç işleme amacı taşıyan kişilerin caydırılması, aranan şahısların yakalanması, varsa suç delillerinin ele geçirilmesi amacıyla il genelinde yapılan çalışmalarda bin sekiz yüz elli sekiz şahıs ve iki yüz yirmi dört araç denetlendi.
Abi kargo paketleri var da.
Polis ekiplerince parklar, okul önleri ve çevreleri başta olmak üzere il genelinde yapılan uygulamalarda altmış üç ruhsatsız tabanca, üç yüz doksan sekiz fişek, yedi adet tüfek, on bir adet kuru sıkı tabanca ele geçirildi. Ayrıca otuz bir ayrı yakalamada yaklaşık yarım kilo farklı türlerde uyuşturucu madde, bin dört yüz altmış üç adet uyuşturucu hap, altı hassas terazi ele geçirildi. yirmi altı şahsa uyuşturucu madde ticareti yapmak ve kullanmaktan işlem yapıldı. Motosikletli polis timlerince yapılan uygulamalarda yirmi üç aranan şahıs yakalanarak cezaevine gönderildi.